Yemek yiyor mu?
Ee, yani onun durumu iki türlü oluyor. Ee, istediğinde yemek yemesi mümkün oluyor. Ama melek gibidir. Yani isterse yer, isterse yemez. Ee, nitekim bir kasabaya geldiler diyor. Yemek istediler diyor. Mesela orada yiyor. Hazreti Musa ile birlikte. Ama bildiğimiz et ve kemik tarzında bir şey yok. Yani biz bildiğimiz gibi yani bir e, kemik yok yani vücudunda Hızır'ın. Yani insan doluyor kaval kemiği, öyle, öyle bir kemik yok. Sadece insan et et olarak var. O şekilde. Ee,
Dokunulduğunda cismi
tabii tabii eline mesela eline tokalaştıklarında zaten oradan anlaşılıyor.
Hı hı.
Hatta derler şu baş parmağına dikkatlice bastırırsanız diyorlar. Oradan anlarsınız <laughs> diyorlar. Yani şeydir, kemik yok ellerinde. Kemik olmaması anlaşılıyor. Evet. Ee, Hızır halk arasında gezer. Yüksek kademeli insanların bulunduğu yerlerde toplantılara katılır. Yani önemli toplantılara katılır. Atatürk'ün gördüğü bir insan Hızır. Bediüzzaman'ın gördüğü bir insan. Abdülhamit de. E, Hareket ordusu İstanbul'a yaklaştığında Abdülhamit askerleri hazırlıyor. Normalde darmaduman eder yani Osmanlı ordusu. Hareket ordusunu. Ama baktım ki diyor başlarında Hızır var diyor. En önde o gidiyordu diyor Hızır. O zaman vazgeçtim diyor. Abdülhamit'in kendi ifadesi. Yani görüşmüş, yani o tip şeylerde devlet başkanlarıyla tanıştırıldığı anlaşılıyor. Mesela, efendim?
Akşemseddin de söylemiştin. Akşemseddin de.
Akşemseddin'de. Ama nedendir bilmez, sakin karşılıyorlar. Mesela Abdülkadir Geylani de sohbetteyken Hızır geliyor. Ey İsrailli gel diyor. Mesela öyle de bir yani rahat, aralarındaki muhabbet de bir rahat.
Evet. Önceden tanışmadan dolayı.
Evet, ey İsrail, hitabı da öyle, ey İsrailli diye. Yani onu nasıl öyle normal karşılıyor, o da şaşırtıcı tabii.
Allah öyle bir his veriyor olabilir mi? Kalplerine.
Olabilir yani belki hani çok fazla böyle hani sülükünde sık muhatap olduğu için, e, Hızır makamına çıktığı için, görüştüğü için alışmış olabilir. Evet, genellikle hep cezbe halinde oluyorlar. E, o yüzden normal karşılıyor olabilir ama normal bir insan pek normal karşılamaz.
Yani öyle bir de üstelik de şaka falan yapması. Kapalı kalsın yavrum. Kapanmıyorsa koltukta dahi kapatabilirsin. Yani koltuğu itersen tamam, biraz daha. Tamam. Mesela Akşemseddin Hazretleri'nin İstanbul'un fethedileceği zaman nasıl bildin diye sormuşlar. Ee, kardeşim Hızır ile ilm-i ledünle Konstantin'in fethinin vaktini daha önce keşfetmiştik diyor. Mesela görüşmüşler. Yani bu tip şeyler de oluyor. Mesela İstanbul alınması çok önemli bir konu olduğu için mutlaka Hızır o toplantıya katılıyor. Yani devlet yıkılışları çok hayati oluyor. Devlet kuruluşları çok hayati oluyor. Mutlaka Hızır olur toplantıda. Ayette var zaten. Bir ülkenin yıkımına karar verdiğimizde diyor, bir toplantı olur diyor Allah ayette.
Evet.
Hızır kıssasında var. Evet. Mesela Bediüzzaman da çağırıyorlar o tip toplantılara. Ee, ben diyor kendim diyor e, o makama geçmek için gayret ettim. Olmadı diyor. Sonra baktım kendim e, doğal olarak kendiliğimden diyor o makama geçtiğimi gördüm diyor. E, sonra diyor beni bir e, meclise götürdüler diyor. İşte kastedilen toplantı o. Herkes oradaydı diyor. E, ileri gelen bütün mebusan vardır diyor hepsi. Benim de kanaatimi sordular diyor. Yani nezaketen soruyorlar. E, mesela kardeşim Hızır'ın ilmi ledünle Konstantin'in fethi vaktiyle keşfetmiştik diyor daha önce. E, fetih gerçekleştiği gün Hızır'ı gördüm. Birçok velilerle askerin önünde kaleye girdiler diyor bak. Onlarla bile girdiler. Kale fetholunduktan sonra Hızır kardeşimi gördüm ki kale duvarı üzerine çıkmış oturmuştu diyor. Normal karşılıyor. O da kendisi de Nakşibendi olduğu için e, herhalde o sülûkü içerisinde rahat rahat görüştüğü için alışmış. Oradan kaynaklı. Çünkü makamı Hızır'dan geçiliyor o şeyde. E, velayet sistemi, velayet de evet velayet sistemi oluyor. Velayet sisteminde o makamlardan geçiliyor. Yani makamı Hızır var e, ve makamı Mehdiyet var. Makam Mehdiyet'e geldiklerinde bazen orada takılıp kalıyorlar. O geride inemiyorlar. Allah kurtarsın. Yani alenen ben Mehdi'yim diyor. Herkes de artık şefkatle bakıyor yani. <laughs> Yani o çıkamıyor ondan. Yani ve uslubu da garip oluyor. Şeyde de var o, İmam-ı Rabbani'de de var. O ondan hiç kimse sorumlu olmaz diyor zaten, açıklıyor. Ve hiç kimse de orada ittiba etmemesi lazım, itibar etmemesi lazım konuşmalarına. Yani zaten gözlerinden anlaşılıyor, sarhoş halde oluyorlar. Ee, yani aklı yerinde olmuyor. Yani bir nevi uyku halinde oluyor.
Dolayısıyla yani Allah vermesin, bayağı, yani seri olarak çok peş peşe dine, İslam'a aykırı sözler ediyorlar. Ona uymak ama kendisi sorumlu olmaz. Çünkü o sarhoş halde, o manevi sarhoşlukta. Ama uyan sorumlu olur. Uyan uymayacak. Yani onu anladığında uymaması lazım.